Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kardeşimle bir video çekeceğiz. Hava bu şekilde, yani masmavi kapalı, büyük ihtimalle yağmur yağacak. İnşallah biz serinleriz. Kısaca videomu anlatıyorum. Burada bunun içinde böyle yazılar var. O yazıyı çekeceğiz.
Görünüyor.
Hangimiz düşük yazı çekerse, yani sayı çekersek onun kafasına bir bardak su. Evet. Ben buldum <laughs> içeriği. Hadi başlayalım.
Görünüyor.
Hemen başlıyoruz. Ben gözümü çıkartacağım bu arada. 4.
5.
<laughs> Ama baştan olmaz.
<laughs> Kafa geldi.
Kendimi hiç hazır hissetmiyorum.
Hadi.
Bu sefer ben gittim.
Bu gidiyor.
<laughs> Gözünü kapat, açılmış onlar. 14.
6. Ay 9 pardon 9.
<laughs> Tamam.
6 mı 9?
Aferin. Ay denizden çıkmış gibi oldum.
Bekle ben. Beni topuzum karı.
<laughs> Ya. <laughs>
<laughs> Ay rahatladım. Çok pis rahatladım.
Ya burayı kim yıkayacak? Ben bugün yeni yıkamıştım balkonu.
Çok pis rahatladım bu arada ama biraz üşüdüm.
Hadi. <laughs> Gözünü kapat. Gözünü kapattım, bak ben çektim. Kapat. Aç.
11.
10.
Kapat çektim ama. Böyle geliyor senin kadar.
<laughs> Yavaş yap. <laughs> Ay, çok.
<laughs> Hadi.
Gözünü kapat. O açılmış. Oğlum peki.
6.
7.
A.
<laughs>
A. O. Ha.
Tamam tamam.
Ama.
Azalttım. Ama çok azalttım. Devam. Niye kaybettim? <laughs>
<laughs>
Ya biz ne yapıyoruz ya? Gözünü kapat.
Ay.
Oğlum gözünü kapatır mısın?
Bir dakika. 15.
Ama ya sen gözünü acıtır.
Hayır 15. Kaç kaç kaç.
12.
Ay şükür.
<laughs> Ya ama
Ben
gözleri kapat. Çek. Bu arada uçanları tekrardan koyduk 10.
15.
Ama ya.
Çok çok.
Ay içine atma. Kaç?
Hadi bay.
<laughs> Hiç beklemiyordum.
Ay göster.
Ay hava soğudu.
Hayır bakıyorum.
<laughs>
Bakıyorum seçiyor.
Valla dur şunu alacağım. Şu elimi. 5.
13.
Ay 3.
Anne 3 13.
Tamam. Telefon ıslanıyor.
Bir şey olmaz.
<laughs> Bir şey oldu.
Ay.
Oraya koyacağım şeyi koyacağım.
Ben de hızını alamadım, bir daha dökecek zannettim.
13.
15. 15.
Aa, kurumuştum ne güzel ya.
Ben
Bir kaşındım ya.
hiçbir şey yazmıyor burada. Hazır mısın? Ama bu az ya.
<laughs>
Allah.
Çok bağırdım. Oo, yuu, çü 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 çü.
<laughs> Ya yeter ama.
<laughs>
<laughs> İki defa ben aldım. Gözünü kapa. Bakıyorum ama sen.
Oo, oy.
<laughs> Hepsini aldım. Çok kötüyüm. Bak sese.
14, 14.
12. Allah kahretsin.
Can, hadi şimdi, hadi şimdi.
Ay tamam yaptım döktüm.
Hayır bana ne? Bana ne?
Aa!
Azıcık daha.
Değil ya. Tamam ya.
Li.
Şimdi kaç.
Kendime de.
Bir an çok geliyor. Tamam hadi hadi yap çabuk yap.
<laughs>
Öf, ağzım ağzıma geliyor, çok kötü tatlı. <laughs> Tamam gözünü kapat. Aç çektim. Tamam oğlum gözünü. <laughs> Kaç çektim lan?
14, 14.
Saymıyorum ben bunu bir daha.
Tamam.
Gözünü kapat.
Şunu. Nerede? Ne? <laughs> Bana şunu vereyim.
<laughs> Benim bakışım.
14, 14, 14.
Ya yürü git lan. Böyle tekrar çek. Belki yüksek çekerim.
Oh.
9. Ama niye üşüdüm.
Oy, oy.
Hava soğudu. Tamam çok yapma.
Oy. Oy.
Oha. Çok kötü. Lan telefon uçmuyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar, havadan dolayı kısa bir video oldu.
Ay telefon.
Biz aslında birazcık daha uzun çekecektik ama maalesef ki bir anda hiç beklenmeksizin fırtına çıktı. Gerçekten bir fırtına çıktı çünkü her şey uçuştu yani, biz bile <laughs> ben telefon uçacak zannettim. O şekilde yani benim gözlük uçuyordu falan. Bu kadar çekebildim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.